Evet, yeniden Build kırk ikiye başladık. Umarım bu sefer daha uzun hayatta kalabilirim. Kullandığım modları görmek istiyorsanız açıklamadaki Discord'dan gelebilirsiniz. Discord sunucusunda mod paketi var. Orada indirebilirsiniz. Ve modlardan biri de Random Spawn olayı. Şu an Random Spawn olduk. Neredeyiz bilmiyorum. Dışarı çıkıp bakarız artık. Bir yemek falan var mı burada yiyelim. Yorulduk bayağı, biraz dinlenelim, sonra gidip arabalara bakarız. Gidelim şu cesetlere bakalım. Ceket falan var mı çünkü biraz hava soğuk. Yani yırtık bir tane kazak buldum. Aşağı otoparka bakalım diyeceğim de. En iyisi diğer taraftan gidelim biz. Tamamdır, artık araba bulduk. Bir de durumuna bakalım. İyi iyi, fena değil. Tek sıkıntısı benzin yok. Onu da artık hoz bulup yapmamız lazım. Şimdi biz güzel yemek yedik de yemeğimiz çok az kaldı. Aşağıdaki marketten yemek bulabiliriz. İkincisi bizim kesinlikle bir hoz bulmamız lazım ya. Hoz olmazsa yani benzinini alamayız, arabayı da çalıştıramayız. Anahtar olan benzinli arabada görmedim hiç. Ama gidip şimdi araştırırız. Haydi o zaman gidelim bakalım. Aha! Vallahi dolu benzin bir de. Aha, rubber hose da çıktı. Şimdi biz neredeyiz acaba? Hiçbir yerde açmadık. Keşke o benzinlikte şey vardı ya. Muldro map vardı. Keşke onu açsaymışım. Nerede olduğumuzu anlardık. Şöyle bir şu yolla gideceğim. Bakalım nereye çıkıyoruz. Map'te nerede bura? Aa! O zaman biz bayağı Louisville'in altında bir kasabadayız herhalde.
Aha tabanca. Bak bu güzel. Aha. Vallahi billahi pompalı. Leather water bag. Allah Allah. Aa. Çok iyi lan bu. Tüfek ve çifte kırma av tüfeği. Bir tane daha pompalı. Sleeping bag. Aa. Mod olarak değil, bildiğin kendisine gelmiş oyun. Lan! Lan ne öksürüyorsun, sus. Bir tane zombi. Abo! Siz kimsiniz? Gel lan. Amanı. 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 Abla bağırma la o kadar. Aa ölmüş. Ne güzel loot var la sende. Üç tane beyzbol sopası.